Maun suresi Mekke'de nazil olmuş olup 7 ayettir. Adını yardımlaşma manasına gelen son ayetinden ve sureye genel olarak hakim olan konudan almıştır. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. بكسنا شُوْ ديني ما شار به صابي أو يتيم الشدة ليتب كاكار. ولا يحض على طعام المسكين. مختاج دويور ماي هيتش تشبيكيت ماز. فويل لل Vay haline şöyle namaz kılanların <laughs> ki onlar namazlarından gafildirler. Kıldıkları namazın değerini bilmez, namaza gereken ihtimamı göstermezler. İbadetlerini gösteriş için yapar, zekat ve yardımlarını esirger, vermezler.